Her konuda şair kendi ruhunu aksettirirse başarılı olabilir.
Evet, aşk şiirleri dinlemek istiyoruz bir iki tane.
En büyük aşk şiirini yüz yetmiş dokuz mısralık aşk şiirimi Gül'e yazmıştım. Gül diye bir bin dokuz yüz yetmiş dört yılında.
Benim hemşerim mi?
Kendisi hayattadır, o zaman yirmi dokuz yaşındaydı, şimdi altmış yedi yaşında.
O hemşerim değil yani, o ayrı.
Efendim?
Hemşerim olan değil, o esmer.
Yok yok, hayatta.
Ha tamam, anladım, anladım.
Golden Otel'de, Moda'da, orada tanıştık.
Tamam.
Şiirde olan hayranlığı benimle tanışmasından sonra çıktım ve hemen yüz yetmiş dokuz mısralık o şiiri yazdım ve hala en güzel şiirimi sanıyorum yani.
Evet. Maşallah. Bir hangisini okursana bu yüz yetmiş dokuz.
Okuyalım mı?
O yüz yetmiş dokuzu mu okuyacak? Dokuz Ya varsa bazı böyle istediğin yerden oku yani.
Hayır hayır, bazı bölümleri okuyalım. Ben ne zaman bir kelebek görsem seni anımsarım. İncecik bir kelebek düşlerime konup konup kalkan, ufalanmış bir hüzün tozuna bulanmış kanatları. Ben ne zaman bir gülüş duysam sana uyanırım, sarkar karanlığını gündüzüm, aydınlanır duygumun her katı seni görürüm. Ben ne zaman bir gül koklasam, elimdeki gül daha çok gül olur. Dolarsın gözlerime toz pembe bir düş gibi. Ben ne zaman bir çift el görsem, bileğinde ters takılmış altın saat, altınla kaplanır sevincim. Ve ben özlemlerimin renkli uçurtmalarını sana uçururum. Güle yazdım.
Peki o kara kız.
O bana kendini bir yangın gülü halinde sundu.
Bak.
Döktü alev yapraklarını içime, tutuştu çırılçıplak varlığım, şimdi her duygumda bir yanık izi.
Evet.
Özlemlerimin zarflarına koydum selamımı, onu gönderdim. Postacı geri getirdi. Çünkü onun adresi benim yüreğimdi.
Allahu Ekber. İşe bak. Postacı bulamaz mı?
Hocam eşik şiirini, eşik şiiri.
Efendim?
Gider geri döner yani o sahibini arayan mektuplar.
Bir gün yollarımız ayrılırsa, bir gecelikliğin dört yol kavşağında bir özlem gülü olarak yaşayacak, o hiç solmayacak anılarında ama şimdi telefonlaşıyoruz görüşmemekle beraber.
Sedat abi.
Görüşemiyorsun. O daha iyi.
Neden görüşmüyoruz? O zaman yirmi dokuz yaşında gençti, şimdi yaşlandı. Saçları beyazlaştı ve kendini öyle göstermek istemiyor bana.
Allahu Ekber.
Allah Allah.
Hayalimdeki imajı bozmak istemiyor, ben biliyorum.
Yani şimdi otuz yaşına mı geldi? yirmi dokuzda otuz olmuştu değil mi şimdi?
O altmış yedi yaşına geldi.
Yok hayır, yani bayanlar altmış yedi yaşına gelmez. yirmi dokuzdan otuz olmuştur canım.
Şişmanmış gülenler var. Dişleri dökülmüş diyor, saçları beyazlaşmış.
Taktırız ona diş yani. Önemli değil.
Görsen tanımazsın diyor.
Peki benim hemşerim ne oldu? Hemşerimle ilgili şiir, o Esmer, Esmer o İlham Perisi.
Evet.
Bu hemşerimle ilgili şiirlerinden bir iki tane git.
Ondan sonra artık aşk şiirleri devam etti.
Heh.
Her gördüğüm güzele, enteresan bulduğuma şiir yazdım.
Bir tane evet. Heh.
Eşik şiirini
Hemşerim ondan önce mi sonra mı? Bak.
Hemşerim bana biraz.
İsim vermeyeceğim ama aramızda da şiir yazdığım bir bayan vardı.
Ha, tamam.
Çok şiirler yazdım.
Allah razı olsun.
Biliyoruz, biliyoruz.
Evet. Ha, ha, bak, bak gördün mü? Ha.
Ay.
Ama olması da lazım yani.
Eşik şiirini oku hocam.
Evet. Evet.
E onu dinleyelim Sedat abi.
Evet abi bir dakika, bir iki şiir daha oku da.
Of Allah şükür.
Bir iki şiir oku da sizin şeyiniz gününüz mü?
Şimdi eskiden bir Carlton Otel vardı, yıkıldı. Gül şeyde oturuyor, Kadıköy'de. Randevu verdi bana orada. Kapıda bekliyorum, gelir mi gelmez mi? O heyecanla yazdığım şiir var. Gül'ü beklerken.
Oh.
Gülü Bey.
O gelecek, gelmeyecek, gelecek diye papatya falına bakarım düşüncemde. Bilirim geleceğini lapa lapa kar yağsa da ak pantolon, ak gömlek ve ak türban. Ufacık elleri yitecek avuçlarımda bir çift ak güvercin ki göklere uçamayan, elimin kafesinde titreyip duracak.
Allah Allah.
Bulacak kanımın sıcaklığında can, ona en son dizelerimi mırıldanacağım, sıkıntımın çakalarını söküp götüren bir ırmak yatağı gibi durulacak içim, gül kokulu başını omzuma koyacak.
Of Allah.
Ya. Efendim aramızda bir tane hanımefendi var. Ee, ona söz verelim. Ne söylerseniz makbulümüzdür. Hocamızla ilgili içinizden geldiği gibi. İki cümlede siz sarf edin, beraber geldiniz.
Ben kendine bırakayım en iyisi. Bir şey demeyeyim.
Hay hay.
Konuş, o konuşamaz.
Kendi ne isterse onu.
Evet.
Öyle mi?
O hisseder, konuşamaz.
Hazine.
Efendim?
Hazineyi okuyacak.
Bir hazineyi rica etmiştim ama okursa.
Hazine istiyor.
Olmadı herhalde.
Ben duymadım. Bir şey deyin, siz de duymadım.
Biliyor, o düşünüyor.
Şiir söyleyeyim.
Hazi, hazineyi diye söyle.
Hazineyi okur mu dedim kendileri ama.
Ne diyor?
Hazine şiiri.
Hazineyi okur musunuz diye.
Hazineyi okur musun diyor.
Sevdiğim şiir.
Acele mi?
Hazine, hazine.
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 Ha, hazine ha.
Bak.
Saçının gecesinde tutulmuş ay olurum. Yokluğunda açılır içimde bin uçurum. Altın yollar döşerim ona şeylerimden. Arınırım baktıkça yüzüne kilerimden. Onun denizlerinde yol alır gemilerim. Hazinem sende kalsın kimse bilmesin derim.
Oo, vay sen öyle mi? Duygulandım ben.
Evet.
Nasıl yazmış bunları,
Ne güzel.
Ya.
Ne kadar güzel.
nasıl yan yana getirmiş o kelimeleri.
Bir de Ali Nar Bey var, beni iyi tanıyanlardan.
Heh.
Belki birkaç söz söylemek ister.
E buyurun, buyurun, buyurun.
Hı.
Lütfen, lütfen, evet. Evet.